Günaydın, hoş geldiniz. Bugün günlerden cumartesi. Yeni bir vlog başlatıyorum Allah'ın izniyle. Ee, neredeyiz? İnegöl'deyiz. Burası aslında işte e, Akhisar'ın falan merkezi, Alanyurt'un falan merkezi diyebilirim. Ayşe abla e, beni kahvaltıya getirdi. Şöyle bir yere geldik. İsmi ne buranın bilmiyorum ama. Bir bakayım neymiş. Beni buradan izleyenler bilir ama. Ha, bir simit. Ha, buranın şubesini tamam biliyorum. Biri, biri de çarşının içindeydi çünkü. Ay. Dikkatli izleyicilerim bilir ki dört ay önce e, geldiğimizde burada böyle pastalar falan, çilekli pastaların falan videosunu gene çekmiştim. Gene bu cadde üzerinde yürümüştük kızlarla. Ay. Evet. Şerbetli tatlılar. Şöyle sabah sabah sizin iştahınızı açacağım ama kusura bakmayın. Hakkınızı da helal edin bu arada. Hemen şöyle. Gerçi izin de almadım ama mekanlarda genelde çekim yapmak için izin alıyorum. Alman çöreği. Ay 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 ay. Çok acıktık. Saat on buçuk civarı falan. Ee, şimdi kahvaltımızı hemen yapalım. Bir programımız yok böyle uzun uzun açıkçası. Bugün cumartesi ve e, sıkıştırmaya çalıştığım bir şey yok. Keyifli keyifli oturacağız. Emoş zaten e, Sezgin'i götürdü. E, fizik tedaviye. Ablam, teyzem de evde. Ablamı da çağırdık aslında. Emoş'u da çağırdık ama e, dediğim gibi Emoş'un zaten vakti yoktu, gidiyor. E, ablam da dedi ki yok dedi, ben dedi siz takılın. Ben pek keyfim yok dedi. Biz o yüzden Ayşe ablayla baş başa geldik. Allah'ım. Allah'ım. Şu bence çok dehşet bir şeydir. Kruvasanın arasında krema ve çilek ama çok taze gibi durmuyor mu acaba, bana mı öyle geldi? Neyse. Evet. Bakın porsiyonluk fiyatlar da şöyleymiş. Magnolia kazandibi yetmiş lira, seksen beş lira. Gayet uygun. Gayet uygun. Geçen çarşıda e, kuyumcuda bir işim vardı. Orada e, beklerken bir simitin şubesinde bundan yedim. Bu tiramisu ama frambuazlı ya da çilekli frambuazlı. Çok dehşet lezzetli ve tazeydi. Tamam, ben çıkıyorum sanırım üst tarafta. Oturma yeri oradaymış. Yukarıya gidiyoruz. Bir Ayşe ablaya da merhaba diyelim. Şurada da fiyat listesi var. Şöyle gösterebilirim size. Çok çok uygun gerçekten dediğim gibi. Gayet gayet iyi. Ha, bu şubeye ilk defa geliyorum. Dediğim gibi bir simite daha önce gitmiştik. Geçen Bursa'ya gelişimizde de gene oturmuştuk falan. Ee, sanırım burası da şey gibi, e, Kemer'de mesela nasıl işte Kemer Pastanesi, Saray Pastanesi meşhur ya, taze işte mekan olarak falan rahat kahvaltı için. Aa, şu şeye bakar mısınız ne kadar tatlı. Ay, arabayı park ettik. Ayşe abla <clears throat> arabayı artık kullanıyor çok rahat bir şekilde. Vay anam vay. Ay şeyi çok sevdim. Müzik yok ya. Rahatsız edici, edici değil. Çok güzel. Ha, porselenden herhalde. Hih. Ay düşer düşer paramparça olur da sobaymış bu. Normal porselenden soba.
Ne kadar değişik değil mi her şey? Bu köşeye şey yapmışlar. Vintage köşesi yapmışlar. Lavabolar. Evet. Haydi oturalım, Ayşe ablayı bulalım. Ona da bir merhaba günaydın diyelim. Aa, önce eve uğradı. Bir şey unutmuş. Sonra dedik ben de bir de azıcık toparlanayım. Bir de çıkarken te- terasta şey işte o kapalı balkonunda bir şey devirdi. Onu süpürdü falan derken çıktık geldik. Merhaba efendim. Günaydın deyin efendim. Benim kızlara.
Evet.
Çok güzel seyirlik yeri seçmişsiniz.
Evet.
Evet, bunlar yapay tabii ki. Tabii ki yapay. O kadar açım ki.
Ben de.
Sen? Sen de mi açsın? Hey, hadi bakalım. Menülere bakalım neler varmış. Siparişimizi verelim. Sucuklu yumurtasından tutun da işte bir sürü pizza çeşitlerine kadar varmış. Tabii biz kahvaltı türü yiyeceğiz. Ee, gelen e, siparişte verdiğimiz şeyleri size gösteririm. Ben bugün böyle tight ve spor ayakkabı Emotion, tight Emotion, üstteki Emotion gösteririm belki sonra. E, Emotion'dan giyindim. <laughs> Emotion çünkü <laughs> böyle sportif giyimleri meşhurdur. E, ya çok kalın pijamalar getirmişim, takımlar getirmişim. O da çok şey oluyor. Hı, kulaklık var da inşallah sesim iyi geliyordur. Sen seç bebeğim. Benim gevezeliğim tutunca konuşuyorum ya biliyorsun.
Bitti kahvaltı.
Senin bir modun mu düştü? İyisin değil mi?
Hayır, kahvaltı yok.
Nasıl yani?
<laughs> Kahvaltı ben koymamışım.
Ha, ser- serpme kahvaltı gibi bir şey mi diyorsun?
Seninkinde var. Evet, farklı bak bak bak. Kahvaltı senin tarafından.
Ha, anladım.
Bende sadece içecekler ve şeyler var.
Tamam, tamam. Sen buradan seç o zaman bak. Ben şimdi şey yaparım. Barkod okutturup bakabilirim.
Bak bendeki menü farklı.
Ha, iki tane menü varmış. Belki çeşitli olarak. Ha, ne düşünüyorsunuz siz?
Hmm.
Barkodu varsa böyle okutuyorsunuz ya telefonda. Kamerayı açıp barkod okutunca zaten bütün menü çıkıyor. Ay yüzümde iyice kilo aldım. Bizi çok güzel besliyorlar yemin ederim.
Evet, çok güzel.
Ay. <clears throat> Şimdi e, ne diyecektim size ben? Hı, Emoş'tan giyindim. Hazırlandık. Çıktık geldik. Saçlarımı boyamadan Bursa'yı böyle geçirdik işte, düşünebiliyor musunuz? Bakın orijinal rengim. Şuradan akan rengim. Neyse olsun. Aras Kuzu'yla konuştum sabah sabah. Özlemiş beni. Anne ben seni özledim. Ne zaman geliyorsun anne? Allah'ın izniyle yarın sabah e, şey on iki buçukta öğlen otobüsüm. Gece yarısı orada olacağım ama bir gibi on iki buçuk gibi ama olsun. Yine de hmm, başlamak bitirmenin yarısıdır. Bu arada şarj sorununu nasıl halledeceğiz bilmiyorum.
Şu imdir.
İyidir. Aynen öyle. Hı hı.
Geldiğinde bunu şey yaparız.
Hı hı.
Şarj alırız şimdi. Her yer şarjı.
Evet, şimdilik çekim yapacak kadar var. Ee, geceden de dondur- dolduruyorum ama sabah mesela gece yorgun oluyorum. Sabahleyin montaj yapıyorum, yükleme yapıyorum, editleme falan yaparken şey oluyor.
İki kişilik şunu alabilir miyiz?
Söyleyin adını.
Tabii ki.
Ee, şarj da dayanmıyor. Galiba telefonun bataryası da birazcık zayıflamış. Ayşe ablamı da göstereyim size.
Serin mi? Üşüdün mü? Ama seninki de kısa kol değil mi?
Yok. Benimki de kısa. Üşümedim ama ne bileyim.
Burası herhalde sigara içilebilen yer mi?
Evet.
Açık teras böyle yapmışlar, cam yapmışlar.
Şimdi aslında ikimiz de sigara içmiyorduk. Gerek yok ama.
İçmiyoruz ama olsun. Güzel, rahat koltuklar.
Evet.
Neyse, gelen kahvaltıyı da gösteririm. Biz şimdi sohbete geçiyoruz. Konular birikti. Şu kaz ayaklarıma ne yapacağımı bilmiyorum. Bir uygulama düşünüyorum ama annem beni gebertir diye korkuyorum. Evet, bak şuralara komple şu bölgeye bir botoks buraya gelmişken. Çünkü var böyle bir imkan düşünüyorum. Kızlar ne der şimdi bilmiyorum da. Bana eyeliner yakışmıyor diyor benim Emoş'la şey, Ceylan ablam.
Hmm.
Gerçi gelinim de söylüyordu. Sen ne düşünüyorsun eyeliner? Çok mu kalın olmuş? Hiç yakışmıyor mu?
Yo, yakış. Yakışıyor ya.
Bilemedim. Elimde ne varsa onunla işte idare ettim. Çok fazla malzeme zaten getirmemiştim.
Aynen.
Haydi bakalım, kahvaltı gelince gösteririm size. <laughs> Yerim ben seni. Kahvaltımız geldi. Minik kahvaltı tabağı söyledik. Çünkü serpme o kalıyor bu kalıyor, zaten şey yapamıyoruz, doyamıyoruz. Şey, doyuyoruz, fazla bile kalıyor. Hiç gerek yok israfa. Demli çayımız geldi. Yalnız fincan takımı çok tatlı değil mi?
Evet.
Evet. Simit var. Patates cipsi için sos falan getirmişler. İki tane şeker atalım değil mi? Bazı restoranlarda böyle esmer şeker oluyor. O güzel bir hizmet aslında, biliyor musun? Ekstra. Hoşuma gidiyor. Neyse, bize afiyet olsun. Ondan sonra çarşıya iniyoruz. Dediğim gibi bu eksikleri tamamlayacağız. Arzu Küçük Duman Kişisel Bakım Merkezi. Yani güzellik merkezine hoş geldiniz efendim. Şurada hemen siz zaten ana cadde. Kahvaltımızı şurada yaptık. Biraz yürüdük. Buraya geldik. Nereye geldik onu şimdi anlatacağım. <laughs> Şimdi diyeceksiniz Nigoş kendine bir şey mi yaptıracaksın falan diye. Artık onu bilemiyoruz. Bir kere adımımızı attık. Güzellik salonuna girdiniz mi? Her türlü prosedürü bekleyin desenize.
Evet.
Şimdi benim kızlar diyecek ne yaptıracaksın falan.
Evet.
Görürsünüz, olursa da sürpriz olur. Merhaba Arzu Hanım, nasılsınız?
Merhaba, iyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
İyiyiz.
Hoş geldiniz tekrar.
Kanalımıza hoş geldiniz. Bizimle paylaştığınız için mekanınızı teşekkür ederiz.
Rica ederim, her zaman kapım açık.
İnegöl'de değil mi?
Evet, İnegöl'de.
Arzu Küçük Duman.
Evet.
Yerimizde söyleyelim. Hanımefendi söyle bakalım Arzu Hanım kimdir, nedir?
Arzu Hanım benim e, can dostumdur. Çok sevdiğim bir arkadaşımdır.
Maşallah, maşallah.
Arkadaşım demeyelim artık, arkadaşlık öteyiz.
Dost değil mi?
Aynen, dost, kardeş.
Hı hı. Evet.
Kardeş, dost gibiyiz. Evet, çok uzun zamandır tanışıyoruz. Artık eşlerimiz de tanışıyor. Onlar da çok iyi kanka oldular. Arzu'nun da bir dükkanı var. Daha önce başka bir dükkanı vardı. Yeni taşındı buraya.
Oh, hayırlı uğurlu olsun.
Neler yapıyorsun arkadaşım? Sen anlat istersen.
Neler yapıyorum? Protez tırnak yapıyorum.
Hı hı.
İpek kirpik yapıyorum.
Hı hı.
Kirpik lifting, kaş laminasyon, ee, kaş bıyık, yüz.
Hı hı.
Kişisel bakım adına, yani kuaförlük hizmeti hariç bütün hizmetlerimiz var.
Harika. Harika. Ama saça falan girmiyorsunuz.
Fiyatlarımız çok uygun.
Cilt, cilt bakım tarzı bir şeyler var mı?
Yok. Cilt bakım da var, aynen.
Aa, harika.
Ama saç yok.
Manikür pedikür olayına girip.
Pedikür yok, manikür var.
Aha, anladım. Peki. Ben şöyle salonunuzu birazcık dolaştırayım pembiş pembiş.
Tabii ki.
Bizim kadınların zaten rengidir ya. Şöyle iki tane tezgahı var.
Hah, böyle çok çok daha iyi oldu. Ay bu arada e, bebeğim bu sana gelsin çünkü üst katı istiyor ya bayan kuaförü.
Evet. Heh.
İşte tezgah, bu bayan kuaförü içinde bu tezgah kullanılabilir değil mi?
Tabii tabii kullanılabilir.
Heh, işte böyle bir tezgah da olabilir. Vay anasını. Tabii şimdi burası mobilya diyarı olduğu için, size seçenek çok olduğu için biz oralar işçi.
Bir de eşi, eşi yapıyor bunları.
O yönden çok şanslıyım, eşim yapıyor.
Aa, ha bir de eşinizin, tamam işi de bağlarız.
Eşi de şu anda Antalya'da. Eşi de şu anda Antalya'da zaten.
<laughs> Marangozluk işlerini mi yapıyor o yeni yapılan otelin?
Ee, iç dekorasyonlarını yapıyor.
Ya şimdi evet kızlar, e, tahminimce tam netleşemedik orada ama size geçen e, hatırlıyor musunuz annemle sahile yürüyüşe giderken motorumu almaya durduğum oteli demiştim ya, burayı da işte Max Royal kapsamını artık alıyorlar, gelişliyor falan.
Yapılmış.
Sen izledin biliyorsun zaten, yakın takipçimsin. İşte orada hanımefendinin bey, eşi de iç dekorasyon işini falan yapıyormuş. Aa, üretim değil ama mobilya üzerine değil, sadece dekorasyon mu eşinizin?
Üretim de var ama şu anki yaptığı iş iç dekorasyon olarak.
Dekorasyon yapıyor.
Aynen.
Harika harika. Valla tezgah falan çok güzelmiş. Mekan olarak da çok güzel.
Mutfak dolaplarını falan da bak eşi yaptı. Bunların hepsini eşi yaptı.
Ya hepsi baksana aynı.
Kendi tasarladı, yaptı.
Vay anam vay. Bunlar mermer mi? Ha şey o tamam.
Değil. Mermer görünümlü.
Tamam, M D F üzerine şey. Evet, burada bakım ürünlerini, şey bakımlarını yapan ya, ya, yatağı diyorlar herhalde, bilmiyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Mekan çok güzel, çok nezih. Bizim işte Kemer'de, ondan sonra Çamyuva'da böyle bir şeyler gerçekten eksik. Artık biri böyle. Neyse biz açacağız o.
Franchise vere, franchise verebiliriz. İsim hakkını verebiliriz.
Evet bak bunu da görüşebiliriz. Bir kartınızı alalım, ben eşimle de konuşurum.
Tabii.
Ya neden olmasın? Bak her şey her şey kısmet. Kahvaltıya çıktık.
Evet.
Bir baktın ki eşime.
İş yeri ayarladım.
Aa, onun şartlarını bir konuşalım bak. Çok güzel oldu bu. Tamam. Şöyle Instagram adresini buradan görebilirsiniz. Sizin de işinize yarayan olursa diye gösteriyorum bu arada. Hani e, benim çünkü işime yarayacaktır. Şöyle iki tane odası var. Bunları e, sanırım biri kendi odaları mı? Ha, bakım odaları. Tamam. Burası da böyle bakım oda. Ha, olsun, önemli değil. Olsun, önemli. Ben çok ayrıntıya girmiyorum zaten. Ayşe ablanın evini turlarken de Mertcan'ın balkonunda böyle sağ tarafta bir şeyler baktım, böyle bir şey, hemen orayı es geçtim. <laughs> Artık onu farkındayız yani. Uya.
Olay olduğu için bir anlık böyle dağınık olabilir. Kusura bakmayın.
Tabii canım, biz zaten spontane geldik. Yani hiç spontane bir çekim olacak ama dediğim gibi e, bunlar sanırım şey, bakayım. Tırnak şeyleri mi acaba? Bakım artık bilmiyorum ne olduğunu. Malzemeleri falan var. Böyle iki tane odada iki artı bir dairenin stüdyo haline, iş yeri haline getirilmiş hali. Çok hoşuma gitti bu olay. Beyefendiyle bir görüşmek lazım. Hazır kendisi de Antalya'daysa Yusuf bir görüşsün. Ee, şubesinde bir şubeyi de oraya yapabiliriz diyor. Ne kadar güzel. Tamam. Biz de bir kahve içip çıkacağız buradan kızlar.
Arzu'dan çıktık. Arzu diyorum ama yani yaşı da maşallah yirmi beş yaşında çocuğu varmış kadının ama hiç göstermiyor.
Arzu Alpaş.
Yani cilt olarak göstermiyor.
Evet.
Temiz, kusursuz böyle. Saçı da doğal rengine bırakmış değil mi?
Evet. Çok yakışmış ama önceden daha kısaydı saçı falan.
Artık böyle. Evet, yakışmış şey.
Şimdi bak saçının uzun olması çok güzel olmuş.
Gri ton, evet. Şimdi zaten insanlar griyi özel boyatıyor özellikle. Çarşı çok kalabalık.
Çok iyi niyetli, çok temiz kalpli biri ama.
İyi bir, evet ve oturaklı, kendini bilen bir kadın.
Çok çok.
Evet, beğendim, kaliteli bir kadın.
Evet, evet, evet.
Kahvemizi orada içtik. Sonra e, şu neresi orası? Takıcıya girdik. Çelikmiş bu arada takılar ama Ayşe abla diyor ki benim burada bir arkadaşım daha var takıcı. Önce bir oraya da bakalım istersen dedi. Ben halka e, küpe istiyorum. Aslında tabii ki altın e, olsa çok çok daha iyi olur ama şu anda altın halka küpe alabilecek şeyde değilim, öyle söyleyeyim bütçe olarak. Çünkü bu yüzüğü falan da te, e, yenilettim ya. Üzerine de biraz para farkı koydum. E, harcamalarım da oldu ister istemez. Çok bir şey almadım ama yani gidiyorsun geliyorsun işte, anlatabiliyor muyum? Falan filan. Şimdi çarşı çok kalabalık. E, güneş de açtı, biraz dolaşalım dedik. Aslında bugüne hem dayımları ziyareti hem teyzemleri falan ziyareti sığdırmam gerekiyor da. Yetiştirmem lazım yani, onları da gelmişken göreyim. Bakacağım duruma göre. Çarşıdayız. Dolaşıyoruz. Yol için diyorum ki e, bir tight gibi bir şey bakayım. Yola rahat böyle giyebileceğim. E, Ayşe abla da işte bildiği yerleri gezdiriyor bana. Hani şuranın kumaşı iyidir, şurasının fiyatı iyidir falan gibilerinden. Ne alacağım? İşte bir tight alacağım. Yola çünkü spor ayakkabıyla daha rahat edeceğim. Geçen botlarla yoldaydım ve çok şey oldu. Sıcak oldu, zor oldu benim için giymek, çıkarmak molalarda. Spor ayakkabıyla bir kombin için yola bir tight bakacağım. Evet, Ayşe ablanın arkadaşının dükkanına geldik. Burada takıcı böyle envai çeşit şey var. E, küpeyi çelik alacağım ama paslanmaz çelik. Merhaba. Bir sürü tokalar falan var. Kimseye hediye almayacağım bu arada. Söylemiştim zaten. Sadece kendi eksiklerimi tamamlayacağım. Bir de dönerken tatlı falan alırım. Bir de arasa mutlaka hani böyle oğlum ya illa yoldan geliyorum belki bir şey bekler.
Şimdi ben bir şey yapacağım ona göre. Sen işini ona göre.
Ona bir şey bakabilirim.
İyiyim valla. Antalya'dan misafire geldim. Evet.
Çok buranın takı takı şeyi daha fazlaymış çeşidi.
Şey, şey, bir şeyler bakacağım dedi abim. Birini bir yere götüreceğim şimdi.
Ama müzik de var da çok güzel şeyler var. Size göstereyim birazcık.
Bakın şöyle takı şeyleri var, çeşitler. Fiyatlar da gayet uygun. Şöyle goncalar. Çok güzel. Şimdi bana şunlardan lazım, yukarıdakiler, ama acaba çelik mi Ayşe abla?
Şimdi elimdeki telefonun işi varmış.
Heh.
Onu hallettim, hemen dönecek bize.
Tamam, tamam ablacığım. Tamam canım benim. Şöyle envai çeşit şey var. Evet.
İyiyim vallahi işte. Geldim. Geldim geldim. Aldım. Şey,
Çok güzel şeyler var. Burası daha güzelmiş takıcıda. Takıcı olarak. Bunların hepsi çelik, kararmıyor. Yani Antalya'daki şey çarşı var ya, Gön, Çamyuva'daki pazarda çektiğim çeşitlere göre çok çok fazla şeyler var. Anam çok güzel gözlükler var. Ay insan da böyle şeyleri görünce işte almadan da olmuyor. Neyse yani.
İnce, ucunda bir şey olabilir, olmayabilir.
Bakar mısınız? Tam sevdiğim tarzlar. Yusuf'a da Ray-Ban bir gözlük almam lazım ama onu internetten sipariş vereceğim. Çünkü birazcık seçici biliyorsunuz.
Mesela nasıl bir askılı bir şey gibi.
Çok güzel şeyler var.
İnsin diyorsun şuraya.
Ay vallahi insan gezmekten yorulur mu?
Heh, şu an mesela şu L'li
Yoruldum, inanır mısınız? Gezmekten yoruldum.
Şunu diyor mesela uzun böyle.
Yusuf'a belki saat de bakabilirim hediye. Neyse bakalım hele. Çantalar falan da varmış. Çok güzel çeşitler var. Bak bak Kelen yengemiz ne yapıyor? Mantı mı yapıyorsun sen? İyi güzel. Neyli bu mantı? Göstereyim size kızlar. Bakın şöyle. Tavuklu ayrı yapmış. Soğan, ha kuyruk yağlı ayrı yaptın içi. Bunu tavuklu yaptın ha yenge?
Evet.
Evet böyle mantı şnitsada. Bunun özel kaz- kazanında. Tatlı aldım. Tatlı yiyelim, tatlı konuşalım diye. Ben geldim kızlar, bir çay içeceğim. Ondan sonra geçiyorum teyzeme. Bak tereyağıyla. Yengem hemen tavada çevirdi bana mantıyı. Dedi sen hemen otur ye. O devam ediyor hamur işine sağ olsun. Yanında da sarımsaklı yoğurt. Vallahi hayır demem mantıya. Bir de içi tavuklu mis gibi. Afiyet olsun bana. Teşekkür ederim yengeciğim, eline sağlık. Bakın kendime küpe aldım. İstiyordum ya zaten halka küpe. Bunlar e, çelik, kararmaz. Ömürlük kullanabilirsiniz. İmitasyon da vardı ama kararmaz imitasyon, onu da alabilirsiniz dedi. Birazcık büyük olduğunu düşünüyorum ama yine de istiyordum bayağıdır. Aldım. E, çeliğin biraz daha küçüğü yoktu ölçü olarak. Ondan dolayı imitasyonun küçüğü vardı. Onu da almak istemedim, uzun süreli dayanmıyor diye. Benim kızlara küçük küçük. Ay şarjım bitiyor. Bu şarj sorununu aşağı acayip yaşadım ben var ya. Of. Bir de sabahtan beri dışarıdayım. Ve e, şarj hepten bitti. Şu anda dokuzda. Yine de size biraz çekim yapayım dedim. Açayım dedim. Teyzeme de gittim. Dayım beni teyzeme bıraktı mantıyı yedikten sonra yengemlerde.
Ee, teyzemin gelini de Özbek pilavı yapıyordu. Ondan sonra tatlı yapmış, krem şanti. O kadar güzeldi ki. <clears throat> Yemeğe kalamadım, ısrar etti. Hatta bu gece kal dedi. Teyzem, dayım. Dedim valla darılmayın, küsmeyin ama azar azar herkese yetişmeye çalışıyorum. Vakit çok kısıtlı. Öyle söyleyeyim. Bugün çarşı da yordu ama beni. Güzeldi ama Ayşe ablayla çok güzel zaman geçirdik. Ee, teyzemin e, eşi, onlar da aslında araba var, beni bırakırlardı ama eşi Antalya'ya gitmiş, düğünleri varmış. Ondan dolayı şoförlüğü de başka kimse bilmediği için ben dedim teyze hava kararmadan o zaman çayımı kahvemi içtim, tatlımı yedim, gideyim ben dedim, yemeğe kalmayayım. Çünkü karanlık çökecek. Bir de daha gideyim bir duş almak istiyorum. Bir üstüm başımı değiştireyim. Dünden beri aynı kıyafetlerle tayt falan emoştan giydim zaten. Kolum yoruldu vallahi. Ay iyi oldu bir yandan da şöyle yürüyüş gibi. Buralarda çok boş arsalar var, görüyor musunuz? Ama gelişiyor yani. Akhisar burası bu arada. Bilenler biliyordu, bilmeyenler için. Onun dışında bebişlerim, e, teyzeme gidiyorum şimdi. Emine, e, Emine beni aradı. Ablam bana geliyor, sen yetişecek misin diye. Dedim yok, siz gidin. Bunlar bu akşam orada oturacakmışız. Son gece ya, zaman geçireceğiz orada. Gece kalır mıyız bilmiyorum. Belki geri geliriz şu ağacın güzelliğine. Hele bakar mısınız? Çiçek açmış, bu kiraz herhalde değil mi? Ne kadar güzel. Ne kadar güzel. Güneş batıyor. Şimdi tam işten, sanayiden dönüş saati ya, beş civarı saat ve o kadar insanlar caddelerdeki, normalde sakin yerler buralar. Ay beni gören de elinde kamerayla ne yapıyor bu kız diyordur. Ne diyeceğim şimdi size? Hep böyle yeni binalar, buralar çok gelişen yerler. Ne anlatacağım başka? Heh, akşamki programım bu. Hala, halanın, e, halayı görme işi en sona kaldı. Yarın sabah halamın oğlu beni alacak. Arabayla bavulumu falan bugünden hazırlarım. Ee, o beni alacak. Oradan da zaten İnegöl'deler. Otogara çok yakın halamlar öyleymiş. Yakın derken yani Akhisar'a göre, Alanyurt'a göre yakın e, otogara halamların İnegöl'de hepsi iki aynı, ikisi de aynı yerde olunca ama konuşamadım. Ee, hem sağa solu çekeyim hem size anlatayım. Ee, dedik kahvaltıyı yaparız. Saat on iki yirmi geçe otobüsüm, on ikide de hemen çıkarız. Beni otobüse yerleştirir. Aslında bu son e, günlerde biraz uykusuz kaldım. Hani otur işte biraz zaman geçir. Kız kıza zaten bir araya geldik mi çene çalıyoruz falan. Geç uyuyoruz, erken uyanıyoruz. Aslında erken uyanacak bir şey yok. Kimse uyandırmıyor ama bünyem alışmış ya, saat yedi dediniz mi gözüm açılıyor, geride kapanmıyor yani, uyuyamıyorum. Ondan dolayı birazcık yorgunluğum var açıkçası, fiziksel olarak böyle. Ama sonra dedim ki zaten eve dönüyorsun. Yolda on saat otobüs yolculuğu yapacaksın. Boyunluğumu da aldım. Gelinim sağ olsun. Gelinim demişken bugün gelinimin doğum günü. Özelden kutladım. Buradan da kutlayayım. Bir tanem iyi ki varsın. Benim bacım.
Benim kardeşimin hanımı benim bacımdır değil mi? Ee, iyi ki doğdun evlatlarınla, eşinle, bizlerle, ailenle. Güzel ömürler diliyorum sana tatlım. İzlerse vlogu buradan, izlemezse zaten özelden şey yaptık. Buranın gençleri de böyle duraklarda toplanıyorlar. Parklarda oturuyorlar. Çekirdek kola yapıyorlar. Şimdi teyzem dedi ki dümdüz in dedi. Daha önce ben geldiğim için yürüyerek hiç gelmedim de arabayla geldiğim için biliyorum. Buradan direkt aşağı ineceğiz. Oradan da zaten ana yola çıkınca oradan bulurum teyzemin evini. Dedim ma yoruldun ama on saati gündüz yolculuğu olacak ama olsun gene de uyurum. Niye uyumayayım? İnternetim patladı. İnternetim kalmadı. Ekstra internet yazıldı. beş yüz kırk beş lira telefon faturam gelmiş. Mobili çok, ya gerçi normalde de yukarı aşağı altı yüz altı yüz elli liraya kadar her ay ödüyorum. Çünkü e, mobil alıyorum sürekli. Burada da bir aylık olan mobili e, birkaç güne tükettim sayılır. Çünkü teyzemde internet yok. E, genelde dışarıdasın, oraya buraya, buraya gidiyorsun. İnternet lazım oluyor. Hem işimden de dolayı hem ulaşım için hani e, navigasyon açıyorsun, ne bileyim her türlü. Onun dışında gene ne söyleyeceğim size? Teyzemden e, robot süpürgesini aldım. Ama parasını yazın göndereceğim. Şu anda üzerimde o kadar yok. Yani artık benim de robot süpürgem var inşallah. Unutmazsam onu da bugün bavullayacağım, hazırlayacağım ki yarına kalmasın o işler. Emoş'a da gidersem olur da Emoş'ta da kalacak olursam gece. E, sabah nasıl geleceğim o zaman? Ben Emoş bizi bırakır mı ki erkenden? Bilmiyorum ki. Halamın oğlu kaçta gelecek onu da bilmiyorum. Tekrar teyzeme gelip bavullarımı almam lazım. Yoksa bavulları alıp teyze Emoş'a mı gitsem oradan mı beni alsa yarın? Öyle bir şey ki böyle kafam, inanır mısınız? Şimdi diyeceksiniz gene konuştun konuştun hiçbir şey çekmedin ama bunları da ayrıntılı anlatmam gerekiyor. Sonra şey gündem çünkü şey oluyor, dağılıyor. Toparlayamıyorum. Hem geziyoruz, ne var yani, sağ solu izliyorsunuz. Kafam o kadar böyle dolu ki oraya yetişmeye çalış, buraya program yap, o bu derken yetişemediğim bir sürü program oldu. Ak, eh, iptal ettiklerim oldu, gidemediklerim oldu. Çağırdılar. Zuhal'le mesela gene bir şey yapacaktık. Botoks e, uygulaması Çeçenistan'dan karı koca gelmişler. Hanım Ukraynalı mı Rusmuş herhalde. Ve evde yapıyormuş botoksu. Yani malzemelerini oradan getirtmiş. Göz etrafına böyle bir botoks uygulaması incecik bir şey istiyordum. Ama o, o da olmadı. Gerçi ona da daha cesaret edemedim. Öyle bir anda yap, yap, yaptıracağım falan dedim ama ama benim kaz ayaklarıma lazım zaten, baksanıza.
Tamam. Öyle gidiyorum. Teyzeme. Hazırlanacağım, oradan Emoş'a geçerim. Böyleyiz yani bizde durumlar. Bunu niye aldım? Senin için aldım aşkım. Ev hediyesi gibi bir şey istedim almak.
Neden?
Olmaz mı?
Tövbe estağfurullah.
Niye kızdın, masraf etmedi?
E ne için?
Ah sağlammış, çok tatlı ha. Bak hele. Pıt pıt. Sirkelik, zeytinyağlık. Bebeğim. Hem siyah beyaz dekoruna da uyar diye düşündüm.
Oo,
Güzelmiş. Fiyatı da iyiydi kızlar. A yüz birden aldım. Neyse o zaman fişine gerek yok. Ben geldim.
hoş geldin.
Nasılsın, özledin mi beni?
Çok, çok.
Vallahi çok özledim. <laughs> Ben pandayı herkesten çok özledim. Panda. Panda. Çok tipsizsin sen.
Onlar var ya, onların keyfi yerinde.
Çok tipsizsin. Ne yapıyorsun teyzoşum?
Sen onlara nasıl gittin ki anlamadım.
Ben onlara hemen anlatayım her şeyi sırayla. Güzellikler üç tane. Gelsene aşkım, nereye kaçıyorsun? Seni sorup sorup duruyorlar zaten. Özellikle ışık buldum ki şurada sizi. Evet bebekler, son gecemiz.
Evet canım, son gecemiz.
Özleyecek misiniz beni?
Yarın yolcusun.
Hayır.
<laughs>
Yarın yolcusun canım. İnşallah bir daha gene buluşmak dileğiyle. Yine bir araya geliriz.
Amin.
Yine çok güzel günler geçiririz. Bütün beni soran güzellerime teşekkür ediyorum.
Hakkınızı helal edin.
Helal olsun kuzum.
Sizi seviyorum. Hepinizi öpüyorum. Merak etmeyin. Şükür Allah'a.
Ben sizi tanımıyorum ama gene de hepinizi öpüyorum.
Seni de seviyorlar canım.
Vallahi mı?
Hı hı.
Hay sevmeyen varsa ya.
Emoş'un ablası çok güzelmiş diye yorum geldi.
Hı hı.
Çok güzel kadınmış.
Ay çok mersi.
Değişik bir karma şeyin var ya abla, senin yüzün çok. Evet.
Melezim çünkü.
Evet melez.
Bunlardan değilim.
Değil.
Bunlar yabancı bir ırk.
Bak. <laughs> Ay evet kızlar, vedalaşıyoruz bebişlerimle.
Canım biri de ne yazmış biliyor musun bana?
Kelen Selim'i şey Cennet Sultan ekmeği yokmuş. Hamur yoğuruyor, üşenmedi kadın sabahın sekizinde ya.
Üşenmek ne demek Nigar?
Üşenmek bende çok oluyor işte. <laughs>
Sen eskiden öyle değildin, kusura bakma Nigar.
Evet teyze. Bana var ya ki
Kızların içinde en iyi sendin, hep söylerdim.
en çalışkan değil mi? En hızlı.
Evet.
Şimdi de gene öyleyim de göstermiyor. <laughs>
Göster, göster.
Benim sesime bir şey olmuş galiba, hastalandım. Duş aldım yattım ya.
E, ama duş aldın ha kızım hemen.
Evet saçımı da kurutmadım teyzoş. Allah'ım sana çok şükür bugün güneş var ya. Ben gidiyorum, güneş var. Ama zaten kaç, bu beşinci günüm mü? Sal, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar. Evet bu beşinci sabah. Dört gün boyunca iki gün güneşli oldu, iki gün kapalı oldu ama yağmur falan olmadı. Bugün güneş çok güzel. Saat sekiz çeyrek geçiyor. Ay teyzoşum uyandı. Biz uyandık. Ben dünden size kapanış yapmadım tabii. Çünkü e, Dün ben Emoş'ta gittim, yemek yedim. Kızların hediyelerini verdim. Ondan sonra balık salata vardı, çok güzeldi, yedik. Herkesle vedalaştım. Sonra yürüye yürüye Emoş'la ablam beni buraya kadar yolcu ettiler. Geldim, duşumu falan aldım. Çünkü düşündüm ben şimdi e, bavullarım burada hazırladım ya. Buradan oradan tekrar sabahleyin yürümek zorundaydım. Buraya gelecektim ya da halamın oğlu gelip beni oradan alıp sonra buraya gelip bavulları falan alacaktı. Ondan dolayı dedim ki ben en iyisi e, en iyisi eve gideyim. Hem duşumu aldım hem rahat rahat teyzemle biraz oturduk, zaman geçirdik. Ee, bu videoyu bitireyim. İkinci videoda e, ikinci video dediğim bugün içerisinde yayınlanmaz gene. Ama sonraki videoya başlayacağım. Sizleri bu güzellikle kapatıyorum. Öpüyorum. Allah'a emanet olun.